Mikrofondaki Hayalet.
Manken.
İyi geceler. Hepinize iyi geceler. Bu güzel cuma gecesi sizleri rahatsız ettiğim için çok ama çok mutluyum. <laughs> Aslında ne kadar şanslı ölümlüler olduğunuzun farkında değilsiniz. Ben sizler için boyutları aşıp birbirinden değişik hikayelerimle N T V radyo frekansındaki yerimi aldım bile. Ve saat gece yarısını geçti. Ben mikrofondaki hayalet. Oh! <laughs> Uykunuzu mu kaçırdım? Hı? Uyuyamadınız mı yoksa? Oh, hadi hadi yapmayın. Siz de en az benim kadar hayaletsiniz. Siz de en az benim kadar öte taraftan ya da kromozomlarınızı gıdıklayan, adrenalin oranınızı yükselten hikayeler duymak istiyorsunuz. Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. O yüzden eğer bu frekanstaysanız ve beni dinlemeye başladıysanız kesinlikle bu yayını kapatmayın. Yoksa sizleri tek tek bulur ve anlattığım hikayeleri büyük bir zevkle yaşatırım. <laughs> Ay yo yo yo, güldüğüme bakmayın. Ciddiyim, yaparım. Bana katılın. Konuğum olun o halde. Hadi canlanın biraz. Hayatta en çekilmez şeylerden biri nedir sizce? Hı? Nedir? <laughs> Bence bir kadınla alışverişe çıkmak. Saatler ve saatler sürer ama nedense yine de pek mutlu olmaz bu hatun milleti. Oysa aslında ne kadar basit bir şeydir değil mi? Al ve git işte ya. Ama yo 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 yo. Hayatta olmaz. Hatun milleti bu işte. Size bir sır vereyim mi? İnanın ara bölgede bile böyleler. Ya ya. Hatta geçenlerde olayı iyice abarttılar. Burada da büyük bir alışveriş merkezi kurulsun istediler.
Heh, nasıldı? Hmm. A V M. Yani siz böyle diyorsunuz değil mi? Nasılsa hayat kısa. Bari sözcükleri de kısaltalım. <laughs> Bu A V M'ler oldukça ilginç yerler. Yüzlerce dükkan, binlerce farklı ürün, sinemalar, kafeler ya da arka kapısı gece yarısı hikayelerine açılan gizemli dükkanlar. Siz siz olun, kapanma saatine yakın büyük A V M'lerde fazla zaman geçirmeyin. Hele oyuncak almak için mankenlerle dolu bir mağazaya en iyisi mi hiç girmeyin. <laughs> Ya da girin girin. Girin ve bu geceki kısa hikayemizdeki gibi bir olay yaşayın.
Değerli müşterilerimizin dikkatine. Alışveriş merkezimiz kapanmak üzeredir. Önemle duyurulur. Değerli müşterilerimizin dikkatine. Alışveriş merkezimiz kapanmak üzeredir. Önemle duyurulur. Değerli müşterilerimizin dikkatine.
İşlerin son dakikaya kalmasından nefret ediyorum. Umarım açık bir oyuncakçı kalmıştır. Ay, altı katlı mağazada bir tek açık oyuncakçı bile bulunmaz mı? Bendeki de tam şanssızlık. Ah, işte bir tane var. Hmm, kimse yok mu?
Hoş geldiniz küçük hanım.
Ah, bu saatte açık bir dükkan bulmak ne kadar güçmüş. Ay, nasıl sevindim bilemezsiniz. Oysa ben...
Size nasıl yardımcı olabilirim?
E, ben o büyük lahana bebeklerden arıyorum. Hani hmm, böyle rengarenk, tombiş ve böyle fırfırlı elbisesi olanlardan.
Evet, evet. Bugünlerde onlar çok popüler.
Ah, bir de bana sorun. Ev sahibimin küçük kızı günlerdir onlardan bahsedip duruyor. Zaten onun için arıyorum. Bu pazar günü doğum günü de.
Sizin gibi özel bir müşteri için son bir tane var elimizde. İşte burada. Güzel bir paket yapalım. Ne dersiniz?
Harika olur. Ah, ev sahibim o kadar iyi bir kadın ki anlatamam. Eve taşınalı bir ay oldu ama bende para yoktu. Hiç sorun değil dedi ve adeta büyük kızıymışım gibi davrandı. Ben de şimdi onun güzel küçük kızına bir hediye almak istiyorum. <laughs>
Geçen ay sizin için güzel geçti yani.
Evet evet, hem de çok güzel. Yeni bir iş, yeni arkadaşlar. Gerçekten harikaydı.
Bir şey merak ettim. Doğum gününe daha birkaç gün varken neden bu gece hediye almayı son dakikaya sıkıştırdınız? Özel bir sebebi var mı acaba?
Ee, bilmem. <laughs> Aslında evimdeydim. Müzik dinliyordum. Sonra bir anda garip bir şekilde hediyeyi bu gece almalıyım dedim ve kendimi burada buldum.
Üstelik yağmur da başladı.
Evet evet ve bayağı da iyi yağacak gibi duruyor.
Bana öyle geliyor ki bu geçirdiğiniz bir ay belki de önceki hayatınız gibi değildi.
Ne demek istediğinizi anlayamadım.
Bir ay önceki yaşantınız nasıldı? Yani merak ettim.
E, neden?
Ne bileyim, mesela nerelisiniz? İzmir, Ankara, Antalya.
Ben e, gerçekten hatırlayamıyorum.
Anlıyorum. Peki herhangi bir kimlik var mı üzerinizde? Nüfus cüzdanı, ne bileyim, ehliyet filan.
Hayır, yok.
Peki aileniz var mı? Ya da hangi okuldan mezunsunuz?
Bana bunları neden soruyorsunuz? Yani sizi ilgilendirdiğini hiç sanmıyorum.
Bunların hiçbirini hatırlamıyorsunuz değil mi? Aylin Hanım.
Aa, hatırlamıyorum ama... Bir dakika, siz benim adımı nereden biliyorsunuz? Ben size adımı söylememiştim ki.
Geçen ay neredeydin? Düşün. İyice düşün Aylin.
Bu, bu iş çığırından çıkmaya başladı. Ben, ben, ben gitmeliyim.
Ödemeyi yapmadan gidemezsin.
Yo yo, oyuncak da kalsın. Ben gitmek istiyorum. Kapı! Kapı!
Ne olmuş kapıya?
Neden kilitlediniz kapıyı hiç anlamıyorum.
Düşün Aylin. Sadece birazcık düşün. O zaman anlarsın.
B- bakın hanımefendi, ben...
Adım Hülya. Bana Hülya diyebilirsin.
Peki Hülya Hanım, e, şimdi lütfen kapıyı açar mısınız?
Neden?
Ne demek neden?
Çok basit. Çünkü açmayacağım.
O zaman ben açarım. İmdat! Kimse yok mu güvenlik? Biri bana yardım etsin.
İyi misiniz?
Ah, ay şükürler olsun birini buldum. Bakın beyefendi, ben, ben buraya oyuncak almak için geldim ama ama yukarıdaki dükkanın sahibesi Hülya Hanım adında bir kadın çıldırdı resmen.
Ne oldu?
Garip sorular sormaya başladı ve beni dükkanına hapsetti. Ben de dükkanın camını kırarak kaçabildim.
Anlıyorum. O halde gelin sizi güvenlik odasına götüreyim.
Tamam.
Sonra da polisi arayalım, tamam mı?
Ay, çok teşekkür ederim, gerçekten sağ olun.
Ne dersiniz?
Bir an öyle korktum ki.
Buyurun lütfen, buyurun.
İyi ama burası güvenlik odası değil ki.
Yo, burası güvenlik odası Aylin Hanım.
Hayır, burada sadece mankenler var. Burası manken deposu. Sen, sen adımı nereden biliyorsun?
Hepimiz adını biliyoruz Aylin.
Çıkarın beni! Açın şu kapıyı, yalvarırım.
İşte buradasın.
Anlamıyorum. Lütfen bırakın beni gideyim. Ben size bir şey yapmadım. Sizi tanımıyorum. Yalvarırım bırakın gideyim.
Kaçmanın bir faydası yok, anlıyor musunuz? Hem bizi tanıyorsun.
Yeni hayatını o kadar benimsemişsin ki bizleri nasıl unutabildin inanamıyorum doğrusu. Aşk olsun Aylin.
Bakın. Gerçekten sizi hatırlamıyorum. Kim olduğunuzu bilmiyorum. Ne olur.
Neden gecenin bir yarısı buraya gelmek istedin peki?
Ben, ben Söyledim ya, gerçekten bilmiyorum.
O zaman üç ay evvelki bir anını anlat. Bu bir aydan önce herhangi bir yaşanmışlık, herhangi bir olay hatırlıyor musun?
Ben... Ben... Bunlardan size ne? Ayrıca ne olursa olsun beni burada tutmanız için bir sebep yok. Bakın, ben evime gitmek istiyorum.
Sen zaten evindesin.
Bizimle burada, ait olduğun yerdesin.
Zaman doldu.
Dönüşüm başlayacak. Madem hiçbir şey anımsamıyorsun, o halde şimdi olacaklardan korkma.
Ne olacak ki?
Yine benim Aylin'im olacaksın. Sevdiğim kadınım.
Özüne döneceksin. Tekrar manken olacaksın.
Elim! Ayaklarım! Aman Allah'ım! Bana neler oluyor?
Özüne dönüyorsun. Olan biten bir şey yok.
Süren doldu sevgilim.
Ne süresi?
Bir aylığına da olsa dışarı çıkıp gerçek hayatın deneyimini yaşama sırası sendeydi.
Sen sıranı kullandın. Şimdi sıra başka bir arkadaşımızda.
Aramıza tekrar hoş geldin tatlım. <laughs>
Hayır!
İşte bahsettiğim de tam buydu. Hikaye böyle olmalı. Keyif verici, heyecanlı ve özel. Çok mutlu oldum cidden. O yüzden bu hafta ipucu ipucu yok size. Haftaya cuma gecesi saat gece yarısını geçince bendeniz mikrofondaki hayalet tabii ki burada sizleri bekliyor olacağım. Beni sakın unutmayın. Çünkü ben sizi unutmayacağım. <laughs>
Manken. Yazan Necmettin Tetik. Yöneten Aziz Acar. Oynayanlar Hayalet Haldun Ergüvenç, Kadın Nilgün Kasapbaşoğlu, Aylin Özden Ayyıldız, Hülya Yonca Cevher Yenel, Fatih Ahmet Özarslan, Mehmet Dündar Müftüoğlu, Efektör Ufuk Tangel.
Mikrofondaki hayalet.